Bana sorduğunuz bazı ilaçlar var. Hocam biz bunu kullanalım mı, kullanmayalım mı? Onları şimdi size söyleyeceğim. Aspirin, eğer bir kalp damar hastalığınız varsa, stent takıldıysa ya da işte boyun damarı tıkanıklığı, bacak damarı tıkanıklığı varsa evet, aspirin zaten doktorunuz size reçete etmiştir ve ömür boyu kullanmanız gerekmektedir. Ama onun dışında eskiden bilinen şöyle bir durum vardı, işte 40 yaşın üstünde aspirin kullanalım düşük dozda bebe aspirini ya da ne bileyim işte kanserden koruması için ya da işte şeker hastalığımız var ya da sigara içiyoruz bizi korusun diye aspirin kullanımı vardı. Artık böyle bir durum yok. Eğer bir durumunuz varsa, bir endikasyonunuz varsa aspirin zaten ömür boyu kullanmanız gerekiyor. Ve burada da genelde 100 mg'lık aspirinler öneriliyor. Yani bebe aspirinleri, düşük dozdaki aspirinler öneriliyor. Ama herhangi bir sağlık probleminiz yoksa arada bir aspirin kullanıyorum, sağlıklıdır diye bir aspirin kullanımı artık terk edildi. İkincisi kolesterol düşürücü ilaçlar. Eğer kolesterolünüz düşürücü ilaçları yine damar tıkanıklığınız varsa ve kolesterol düzeylerinize göre belli bir düzeyin üstündeyse kullanmanız gerekiyor. Ama damar tıkanıklığı yoksa ve kolesterolünüz yüksekse o zaman ben kolesterol düşürücü ilaçları çok fazla önermiyorum kendi yakın çevreme. Tabii ki de doktorunuz önerdiyse kullanmanız gerekiyor ama sağlıklı bir şekilde düzenli beslenerek ve egzersiz yaparak da kolesterolünü düşürmeniz mümkün. İlaçlardan değil, bu şekilde kolesterol düşürmenizi tavsiye ediyoruz ama damar tıkanıklığı varsa kullanmanız gerekiyorsa tabii ki de burada yapabileceğimiz bir şey yok, kullanmanız gerekiyor. Peki omega 3 kullanalım mı? Omega 3 ile ilgili çok ciddi spekülasyonlar çıktı. Yok işte fayda etmiyor, kullanmayın, işte kanama bozukluğu yapıyor diye. Hayır, biz genelde omega 3'ü artık sağlıklı bir şekilde alamıyoruz ve bütün hem cildimiz hem beyin hem kalp sağlığı, yani bütün hücrelerimiz sağlığı için omega 3'e ihtiyacımız var. DHA ve <clears throat> EPA düzeyleri yaklaşık günlük 1000 mg olacak şekilde bir omega 3 kullanmamız gerekiyor. Ama burada küçük bir trik var. Omega 3 kullanımında mutlaka bir antioksidanla birlikte almanızı öneriyorum. Ben genelde resveratrol gibi bir antioksidan ya da alfa lipoik asit kullanıyorum omega 3 aldığım zamanlarda. Bu omega 3'ün etkinliğini arttırıyor. Çok düşük dozlarda omega 3'ü de önermiyoruz. Dediğim gibi 1000 mg'lık bir doz yeterli olacaktır. Bu saydığım ilaçlardan siz hangisini kullanıyorsunuz? Hangi dozda kullanıyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.